ATAŞLAR Palmiye Evleri. İmar yönetmenliğine uygun olarak müsaade edilerek maksimum inşaat alanı kullanılan sitemiz son deprem yönetmenliğine uygun olarak C yirmi beş hazır beton kullanılarak inşa edilecektir. Daireler brüt iki yüz yirmi beş metrekare, net yüz doksan metrekare olacak. Dairelerin antre ve hol yerleri kırk beş, kırk beş sert seramik, mutfak ve balkonlar otuz üç otuz üç veya otuz üç kırk beş gibi büyük ebatlarda graniser olacaktır. Kapılarda kaliteli kollar kullanılacaktır. Kapı kasaları kör kasa üzeri geniş pervazlı birinci sınıf olacaktır. Bütün dairelerde elektrik akım kartı olacaktır. Dairelere raylı sistem, vestiyer ve yüklük yapılacaktır. Tüm tavanlar kaba sıva üzeri alçı sıva, üstüne çekilmiş olarak plastik boya ile boyanacaktır. Mutfak tezgahının üstü granit tezgah, yüz yirmi santimlik Hilton banyo dolabı olacaktır. Dairelerin tamamına karton piyer uygulaması yapılacaktır. Karton piyerler gönyesinde ve terazisinde olacaktır. Lamba ve göbek detayı yapılacaktır. Bütün dairelerde son sistem güneş enerjisi olacaktır. Her daireye çift telefon hattı ve A D S L çekilecek. Bina inşasında kullanılacak malzemeler T S E belgeli olacaktır. Banyolarda yüz otuz yüz otuz kabinli jacuzzi olacaktır. Trapetli desenli cam kullanılacaktır.
Teknoloji ve zarafetin yansıdığı konutlar ATAŞLAR Palmiye Evleri. Adres Kayapınar Mahallesi, Selahattin Eyyubi Bulvarı, iki yüz elli beşinci Sokak, Mehmet Sıddık Taylanmak Parkı yanı. İrtibat telefonları sıfır dört yüz on iki iki yüz elli yedi otuz üç doksan sekiz, sıfır beş yüz otuz iki üç yüz on üç on bir elli bir.